Evet, her iki takım da hazırlıkları bitti. Şu an başlıyor. Kalede Harun. on yedi İsmail, altı Hakkı, on altı Barış, dokuz Muhammed Ahmet, iki Enes, beş Cem, on beş Ramazan, on Muhammed Yahya, on dört Emirhan, dört Semih olmak üzere. Maç başlıyor. Evet, hakemler topu beğenmedi herhalde. Yeni bir maç topu geliyor ve yayın başlıyor.
Ya bayağı yok ya.
Evet, sağ komiseriyle hakemlerimiz elinden geldiği kadar az hata yapıyorlar. Yenilen, yenilenler hakemlere tabii onlar da insan evladı. Ufak tefek hatalar yapsalar da hepsinin iyi niyetli olduğunu biliyoruz. Çocuklar bizim çocuklarımız. İnşallah maç hayırlara vesile eder.
O yüzden ben
İki numara Enes.
Ceyda'yı alacağım bir şey, Ceyda'yı alacağım.